Merhaba, Dara Devrim Mutlu ben. Yaklaşık iki senedir Aile Dizimi Akademisi'ndeyim. Erdoğan Hoca'yla bireysel seansta tanıştık. Benim ileri derecede bipolar ve panik atak bozukluğum vardı. Yaklaşık on yedi senedir ilaç kullanıyordum. Psikiyatristler bipoların tedavisi olmadığını ve hayatımın sonuna kadar ilaç kullanacağımı söylediler. Erdoğan Hoca ile bir çalışma yaptık grup dizimde ve benim ilk deneyimim kampta oldu. yedi günlük terapi kampına gitmiştik. Orada yaptık çalışmayı. beş ay sonra bir kampa daha gittim. Yine terapi kampıydı. Ve kamp dönüşü fark ettim ki on gündür ilaçlarımı kullanmıyorum. Planlamadan, hiçbir şekilde doktorumla görüşmeden ilaçlar kendiliğinden benim hayatımdan çıktı. Bu benim için ciddi bir mucize oldu. on yedi senedir kullandığım ilaçlarımla vedalaşmış oldum orada. Ve hayatımda kıramadığım bir borç döngüm vardı. Sürekli kredi çekerek hayatımı idame ettirebiliyordum. Bu döngüyü kırmama sebep oldu bu dizim. Aile Dizimi Akademisi'ndeki tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.